Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda her zaman olduğu gibi birbirinden ilginç fotoğraflı bilgileri derledik. Bu Fransız dünya metal eşya yeme rekortmeni. Hayatı boyunca on beş bisiklet, on beş alışveriş arabası, yedi televizyon, sayısız jilet, bilgisayar ve inanamayacaksınız ama bir de uçağı mideye indirdi. Bir alışveriş arabasını dört beş günde yiyebiliyordu. Uçağın tamamını yemesi ise iki yılını aldı. Hayatı boyunca dokuz ton metal yiyen adam elli yedi yaşında eceliyle öldü. Bu pantolonlar Amerika Birleşik Devletleri'nin kışıyla ünlü Minnesota eyaletinde başta korkuyla karşılandı. Bir adamın komşularına şaka olsun diye yol kenarlarına yerleştirdiği pantolonlar kısa sürede çok sevildi. Artık herkes bu ıslatılıp dondurulan pantolonlardan yapıyor. Daha sonra da parklara, evlerinin önüne ya da yol kenarlarına yerleştiriyorlar. Bu adam yıllardır uzattığı sakalının yarısını kesmiş. Sonra da sakalsız kısmı değişik objelerle kaplamaya başlamış. Bu fotoğrafları sosyal medyada paylaşınca büyük ilgiyle karşılandı. İnternet sayesinde bakalım daha ne ilginçlikler göreceğiz. Bu horozun ismi Mike. bin dokuz yüz kırk yediden bin dokuz yüz kırk sekize tam on sekiz ay kafasız bir şekilde yaşadı. Sahibi pişirmek için başını kestiği Mike'ı elinden kaçırmış. Ertesi gün hala canlı olduğunu görünce süt ve suyu karıştırarak yemek borusundan beslemeye başlamış. O günlerde Time ve Life dergilerinde haberi çıkınca kafasız horoz çok ünlü oldu. Sahibi bu mucize horozu görmek isteyenlerden yirmi beş sent aldı. Kafasız horozu ona her ay dört bin beş yüz dolar kazandırdı. Mike ölünce hatırasını yaşatmak için bu heykel yapıldı. Bu ilginç sporun ismi foot golf. Adından da anlaşılacağı üzere futbolla golfün birleşimi. Futbol topunu büyük bir golf deliğine sokmaya çalışıyorsunuz. Kurallar golfle tamamıyla aynı. Sadece golf sopası ve golf topu yerine ayak ve futbol topu var. Daha önce beyaz bir zürafa gördünüz mü? Tanzanya'daki ulusal parkta yaşayan albino zürafa görenleri şaşırtıyor. Kolları olmadan doğan bu adam tam bir azim ve iyilik örneği. Hayata var gücüyle tutunan adam günlük işlerini bu şekilde hallediyor. Tüm bunların üstüne felçli annesine de işte böyle bakıyor. Amerika'nın en yaşlı öğretmeni olan bu kadın geçen ay yüz iki yaşına bastı. En ilginci de el işi öğretmeni olan kadın hala da aktif olarak öğretmenliğe devam ediyor. Bu köpeğin adı Xander. Ne yazık ki doğuştan iki gözü yok. Şu an bir hastanede terapi köpeği olarak hayatını sürdürüyor. Kendini kötü hissedenlerin hayata tutunması için elinden geleni yapıyor. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalında WhatsApp'le hayatımıza giren şeyleri derledik. Tıklayın bakalım siz bunlardan hangilerini yaşıyorsunuz. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.